Ahşap oyma sanatını yaşatıyor. Aşur Usta'nın ahşap oyma sanatıyla yaptığı ürünler göz kamaştırıyor. Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Alapınar mahallesinde yaşayan Aşur Taş, ahşap oyma sanatıyla bölgenin kültürel mirasını yaşatıyor.
Bir milyon ağaçta bir tane çıkar bu ağaç. Ağacın uru, ur oluyor bu ağaçta. Bundan yapıyoruz. Bunlar kavak ağacı. Bu kırılmaz, yıpranmaz.
Taş, modern cihazlar kullanmadan tamamen geleneksel yöntemlerle sanatını icra ediyor. Ustalığı ve bu alana olan katkıları nedeniyle Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından sanatçı tanıtım kartıyla ödüllendirilen Taş, geleneksel sanatın yaşatılması adına önemli bir rol üstleniyor.
Ankara'ya gittim mülakata istedi Kültür Bakanlığı. Gittim oradan efendim sanatçı kartı aldım ahşap oymacılıktan.
Usta sanatçı gelecek nesillere bu sanatı aktarmak için çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.